Artroz. Artritle karıştırmayın. Artrit yani o da bir romatizmanın türüdür. İltihaplı eklem romatizması gibi. Ama artroz vertebranın yani omurganın kemikleşmesi, sertleşmesi demektir. Kuyruk sokumunda bu iş olursa biliyorsun deprem baba mı, deprem dede mi, kim?
Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Ahmet Mehmet Işıkara.
Evet. Suna Pekuysal'ın şeyi, orada kemikleşme, kaynaşma oluyor. Neticede beliniz bükülüyor. Bilmiyorum, ben resmini vermiştim şeyin, Max Planck'ın torunuyla beraber tipik bir şey var orada.
Geliyor şimdi.
Duruş var. Yani 1947'de öldü Max Planck. Torunuyla beraber çekilmiş resmi var. Yani artroz nasıl bir hastalık, böyle diz kapakları hafif böyle kapanmış, hafif öne doğru eğilmiş, böyle bir duruş da sergiliyorlar. Ve çok uzun yıllar işte Alplere gidiyor, orada tedaviler alıyor filan. Çaresi yok Hüseyin, ama bugün çaresi var bunun. İşte Yelin kızımız bize söyleyebilir. Çınar yaprağı.
Bitki çayı ile birlikte aynı gün yine çınar yaprağı bitki çayımızı tüketiyoruz.
Evet.
Günde 2 defa hibiskus kuşburnu bitki çayını sabah ve akşam yemeklerimizden yaklaşık yarım saat sonra tüketiyoruz. Hibiskusu ve kuşburnu bitki çayımızı tükettikten yarım saat sonra da yine çınar yaprağı sabah ve akşam 7 dakika kadar demleyip tok karnına tüketiyoruz. Yine beraberinde ağrılı bölgeye susam yağı ve acı elma yağı karıştırıp
Evet.
Bu artritle artroz arasındaki fark ne hocam?
Bak, dikkat et, sonu itle bitiyor.
Evet, iltihaplı.
Sonu itle biten her şey iltihaplanma, inflamasyon, nefrit, faranjit yani hepatit, tonsilit yani
Bu
tükürük bezleri, bademcik yani.
biri iltihaplı, biri değil.
Evet, orada artrozda kemik kaynıyor. Yani kemikleşiyor orada o yapı. Neden? Stres, mutsuzluk. Yani insan mutsuz olduğu zaman bazı hormonlar farklı çalışır.
Hüseyin, yani bu onun elinde değil. Bu yıllara dağılmış bir şey. Ha bugün bunu böyle mi açıklıyoruz? Vallahi 50 türlü açıklayanlar var. Yani ama kesin şudur diyemiyorlar. Ama artroz uzun yıllara dayanan bir rahatsızlık. Bunu ben bu arada söylemiş olayım. Şimdi
Hocam artrozu verdik de artriti onun kürünü vermedik.
evet.
Müsaade ederseniz bir de onun kürünü alalım.
Tabii. Orada da hocamın yine yeni çalışması olan enginar yaprağı sabah kahvaltısından sonra şöyle bir su bardağı kadar suyun içerisine birkaç tutam enginar yaprağı ekledim. Bunu 7 dakika kadar demliyoruz. Sabah kahvaltısından yaklaşık bir saat sonra tok karnı olacak şekilde tüketiyoruz. Yine burada beraberinde civan perçemi, ısırgan ve aynı sefa bitkimiz var. Siz sohbet ederken bunları da eklemiştim. Bunu da yaklaşık 4 dakika kadar demleyip öğlen yemeğinden sonra içiyoruz, bir saat sonra kadar. Daha sonrasında akşamda yine burada yaklaşık 6-7 başak kadar karabaş bitkisini bir su bardağı kadar suyun içinde demleyip 7 dakika daha sonrasında tok karnı olacak şekilde tüketiyoruz.
Peki hocam ses kısıklığına ne yapıyoruz?
Hocam o orada bulunmaz bir bitki var. Yani anında çözer.
Yelin hemen yap.
Anında çözer. Bende de bir kutu kalmıştı. Onu gözüm gibi saklarım yani.
Nedir hocam?
Pimpinella saxifraga.
<laughs> Bu isim, Latince isimler bizi mahvediyor.
Ha, yani anason.
Türk, yani bizim bildiğimiz anason.
Anason. Yani taş anasonu taşın arasından çıkar ve taşı hakikaten çatlatır. Saxifraga, fracture tıp dilinde oradan çatlatma, kırılma şeklindedir. Bu ses kısıklığına karşı birebir. Mesela gittin, konuştun, ettin, bağırdın, çağırdın maçlarda veya nutuk attın.
En çok politikacılarımızda, evet.
Politikacılar işte. Bunu çok iyi bilirler yani. Hocanın derler şeyi yani.
Evet.
Dolayısıyla bu ses kısıklığında böyle bir şey, onu söyleyeyim ben.
Nasıl yapılıyor hocam o taş? Peki bulunmuyor mu ki sizde son bir tane kalmış?
Ha şöyle, ben Türkiye'de çok arattım ama istediğimiz genotipte değil. Yani yakın bir gelecekte inşallah ben onu şeyden getirttireceğim. İsviçre'den getirttirip burada kendi biyolojik çeşitliliğimizin içerisinde onu çoğaltmaya bakacağım. Yani kültür bitkisi olarak ekersem faydası yok Hüseyin. O doğal ortamında yetişecek. Yani çevresindeki diğer bitkilerle beraber.
Yani sen 40 kilit bitkisini, yani 40 kilidi 40 kilit yapan ısırgandır. Mesela ısırgana bakarsın, 100 metre ileride tekrar ısırgan çıkıyor. 200 metre ileride ısırgan var. Hayda, bundan bunun alakası var mı? Yerin altından hepsi birbirine bağlı. Isırgan böyle bir bitki. İşte çevresinde yetişen 40 kilit bitkisini de o etkiliyor. Ona o gücü veren 40 kilit bitkisine o gücü veren ısırganın orada yetişiyor olması. Ha, siz 40 kilit bitkisini kültür bitkisi olarak yetiştirirseniz bir yere varamazsınız. Bak Çin bunu yapmaya kalktı. Milyonlarca dönüm arazilerde bitkileri tek tip yetiştirdiler. Baktılar ki olmuyor. Yani illa onun çeşitliliğin içerisinde olması lazım. Buna alelopati denir. Yani birbirleriyle mücadele ederek o bitki kendisini geliştiriyor. Kök salıyor aşağıya doğru. Yani yanındakine dur büyüme diyor.
Değil mi? Evet.
Yani bunlar böyle. Dolayısıyla doğa her zaman aktif haldedir. İşte bunu öğrencilerin, bunların öğrencilere iyi anlatılması lazım. Hüseyin yani.
Hocam geldi. Planck.
İşte Max Planck ölmeden 1,5 yıl önceki resmidir bu. Duruşu görüyorsunuz, hafif öne doğru bir torunuyla beraber çekilmiş resim. Yani 1946-47'de öldü. Yani böyle müthiş bir beyin. Fakat dediğim gibi artroz, kireçlenme, yani kireçlenme ile beraber kemikleşme, yani o stresten, çünkü çok sıkıntılı Max Planck. Yani bu yani o ailesinden farklı, bir de çıkarmış olduğu o formülü, bu diyor yanlış, bu iş olmaz diyor.
Anlattığınız hayatını gerçekten kendi formülünde olmaz diyor.
Evet, evet, kendi formülünü olmaz diyor. Ama yayınlanmış oluyor bir kere. Ta yolu Nobel'e kadar gidiyor.
Olmuş o zaman.
Yani tabii Nobel aldı da ama bugün yani bu teori sağlam temeller üzerinde değil.
Değil.
Yani baktığınız zaman Yani bir yerlere uygulayabiliyorsunuz, geniş uygulayamıyorsunuz. Yani kuantum kuantum diyorsunuz da bir tek hidrojen atomuna şey. Hadi bakır için uygula bakalım, altın için uygula, değil mi? Lityum için uygula, çözüm bulamıyorsunuz. Ha, işte ondan sonra rahmetlik bizim Oktay Sinanoğlu Hoca da, o da kuantumda Yale Üniversitesi'nde çok çalışmıştır. Yani yaklaşım metotlarıyla, yaklaşık hesaplamalarla bunlar yapıldı. İşte Hartree Factor, şunlar bunlar yaklaşım metotlarıyla bir şeyler çözmeye kalktılar. Yok. Yani sonunda evet,
Bunun ilacı var mı hocam? Bu artrozun.
evet işte söyledi biraz önce.
Hayır hayır, ben onu o sizin kürünüz. Onun dışında bir şeyi var mı? Yok.
Hayır, hayır. Modern tıpta bunun şeyi yok.
Yok.
Çözümü yok. Bu dediğimi kullanacak. Çınar yaprağı. O çınar yaprağı da Anadolu çınarı olacak.
Beşli.
Bor. Evet, 5 tane derin yırtıklı olan fenotip olarak öyle gözüküyor.
Beş.
Ama genotip olarak da çınar yaprağı bor içerecek. Borlu bölgeden gelecek. Yani etkisinin olabilmesi için. Yanında başka ne veriyorsunuz? Evet.
Ile birlikte.
Kuşburnu veriyorsunuz. Kuşburnu neden veriyorsunuz? Glukozamin var içerisinde. Evet. Hüseyin, ben fazla şey yapmayayım. Biz şey yapalım. Geçelim.